Merhaba gençler, bugün sahipte PUBG Mobile'deyiz. Hazırsanız video için düşmeyece like atıp abone olup bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Let's go diyoruz arkadaşlar. Şimdi şuraya atlayışımızı gerçekleştirelim. Kedili paraşütümüzü gene açtık. Oğlum çok tatlı geliyor lan bu paraşüt bana. Her neyse, şimdi adamların içinden geçme zamanı. Kedili paraşüt zamanı değil. Silah yok mu? Bana acil silah lazım ama. Silah olmaz. Tamam. Aa, ses aldım, geliyorum, bekle. Nasıl biledim ama seni kanki.
Orospu çocuğu ya.
Kaçıyor. Oğlum kaçmayın. Erkek gibi gelin savaşalım. Aldım sesi, geliyorum. M24 gerek yok şu an. Sen kobraysan ben de pitonum dostum. Aha. Bir dakika. Ben orada adam yoktur diye rastgele sıkmıştım. Tamam. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Alıyoruz arkadaşlar. Lootlanıyoruz buradan. Aa, DBS diyorsun. Versene bir DBS'i. Bak DBS alırsam sıkıntı çıkarırım. Bir durun, bir durun. Ne yapıyorsun Burak Doğan? Ne yapıyorsun kanki?
Seni hiç alakadar etmez.
Arkadaşlar bu oyun full DBS mi oynasak ya? Vallahi çok oynayasım geldi biliyor musunuz? DBS oynayalım hadi. Vallahi bir oynayasım gelmedi değil yani. Aha geliyorum, geliyorum, geliyorum. Siz bekleyin oğlum beni, bekleyin. Aa yat şöyle. Çık şuna. Bir dakika. <laughs> Kim benim o baygınımı çalmaya çalışan şerefsiz? Bekle, onun da gününü botmuş, tamam. Aa, eski maskesi. Arkadaşlar arkadaki maske de eski maskesi ama umurumda değil. Ama bota bak. Oğlum çoğu adamdan daha iyi oynuyor lan. Gel seni takıma alayım ben aslında satayım. Takım kuralım daha doğrusu. Takımım yok. Tamam, bunları at. Buradan iki tane molotof gereksiz. Mermi daha mantıklı. Tamam. Buradan bir enerjimizi fullleyelim. 8 kill aldık. Yok, tam tersi daha iyi. Bir ağrı kesici gömelim. En sonuncu sesi nereden aldık? Buradan. Bekle geliyorum, bekle bekle. Abi şu şeyleri koparınca yeni bir yer falan açılma muhabbeti varmış. Sesi aldım bu arada. Ses aldım. M7 3X spreyi attım mı? Attım. Altımda da bir var bu arada. Şöyle yapsak. 3x'i mecbur almak zorundayım. Arkadaşını çağır gelsin kanki. Gelmezse gene de ben öldürmesini bilirim. Kanadı yanlışlıkla açtım ama no problems. Tamam. Buradan 10 kilo aldık. Şimdi bir tek ben mi kaldım? Evet. Burada bir tek ben varım. Arkadaşlar diyorum ki M4 DBS mi oynasam? Yani çünkü M4 DBS bence daha mantıklı. Evet, M4 DBS her türlü daha mantıklı. O zaman ne yapalım? Şuradan parayla M4 alalım.
2 hours later.
Oy, iyi bir fight var. Çık şunun üstüne.
Çekme onu. <laughs> Bak ama o benim kilimi çaldı ya. Üf. Çok kilimi çalıyorlar arkadaşlar benim. Bekle bekle bekle. Sen benim kilimi çalarsın ha. Nerede o? Bu şerefsiz nerede? Sen benim eğimime kafayı çıkarsana hadi. Hadi al sana avantaj da verdim hadi. 6'ya çektim 3'ü. Hadi. Hadi bak sana avantaj da sağlıyorum. Sağlamıyorum anasını satayım. Hadi çık. Çık ve öl kanki. Buradan oraya bomba da gitmez ki. Çık ve öl hadi. Sen benim böyle mermimi bitirirsin. Bir molotof atabilir miyim? Orada değil ki adam. Şerefsiz ya. Bak kanki birkaç saniye içinde kaçmış olman. Bay bay. Bay bay. Bay bay kanki. Bak 6'yı sırf yani avantaj bile verdim ama sen o avantajı hiçbir zaman hak etmedin dostum, kusura bakma. Sen o avantajın gramını hak etmedin. Tamam mı?
Tamam.
Yes. Aynen. Buradan birazcık boost'umuzu fullleyelim.
Başka da adam yok değil mi? Yok. Arkadaşlar o zaman burada da boost'umuzu full... Dur bir dakika. Şuna... Aa, pompalı... 5.56'yı bak ben her yerde bulurum ama pompalı mermisini bulamayabilirim. Pompalı o yüzden benim için şu an daha önemli. Şimdi o zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Arabamızı alalım. Ondan sonra da Pochinki'ye veya... Dur nasıl diyecektim ben? Nasıl diyorduk lan biz? Neyse gençler o zaman diğer adamların yanına içelim. Let's go. Hiç olmadı ya. Neyse geç geç işte, tamam hadi bitti. Ha bak şimdi şu kilisenin oradaki yoldan girsem ya da direkt şuradan girelim. <laughs> Nasıl getirttim ama arkadaşını? Üf ya. Bu arada onda DBS var. Yokmuş lan. DBS var sandım ben. Başka adam var mı? Vardır bence. Botu. Tamam ondan sıkıntı yok. O bizden, sıkıntı yok ondan. Bizden derken yani ben kendime bot demiş oldum. Allah kahretmesin. Bot taklidi yapıyorsun ya. Belli yani. Yapmıyormuş lan, gerçekten botmuş.
2 hours later.
Burada adam olma ihtimali yüzde kaç? Hayır oyuna da fokuslanamayacağım ki şimdi anasını satayım. Kameraya fokuslanayım diye. Aha. Kanka üçüncüyü de getireyim mi? Tamam kamera gitse bile şu an oyun bir gitmesin. Ben ses aldım da sanki.
Şimdi düşünsenize şuradan 4 tane Victor çıkıp vuruyor.
Ne olsun istiyorsun sen? Neyin peşindesin sabahtan beri ya?
Ben bir kanki kaçabilir miyim birazcık? Birkaç adım geri. Başka bir şey istemiyorum. Ananı. Sniper var ya. Of. Bu bizi sıkıntıya sokar. Aha vur oğlum vur, aferin. Çaldım kili. Tamam sen de çok yedin kanki, bir can basana kadar çıkmazsın sen. Ne? Nasıl bayılmadın? Ha bak sağda var, solda var. Soldaki daha agresif. Aga. Hayır, ne bok yiyeceğimi de anlamadım ki, ne yapabilirim şu anda. Bak önce solu indireyim, bekle. Çık indireyim, çık indireyim. Çık, çık. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 gir. Bunlar çok agresif oynuyor. Ama sevdiğim tipten. Agresif oyuncuları severim. Genelde hata yaparlar. Bak sniper'ın varsa tek de vurursun ya. Oğlum gelsenize, çıksanıza. Aa adamlar iki kişi, ben adamların önüne çıkıyorum. Şaka gibi ya. Arkadaşlar ben rushlarım. Ben rushlarım, gram umurumda değil yani. Bıçağı alalım, rushlayalım. Kit ver, kit ver, kit ver.
Ya uf. Ama bak adamlar iki kişisiniz lan. İki kişi, iki kişi. İki kişisiniz. Ben mi size rushlamalıyım, siz mi bana? Allah aşkına ya. İki kişisiniz be. Hani bir centilmenlik, centilmenlik ne? Celt, cel. Ya yapın işte bir bok. 19 kill 1170 3170 hasar ile videomuzu sonlandırıyoruz. Neyse gençler, umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.